İnfitar suresi Mekke'den nazil olup 19 ayettir. İnfitar göklerin yarılıp parçalanması anlamına gelir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gök yarıldığı zaman yıldızlar parçalanıp etrafa saçıldığı zaman denizler birbirine katılıp tek deniz haline geldiği zaman, kabirlerin içi dışına çıkarıldığı zaman, işte o zaman her kişi ne yapıp ne yapmadığını iyice anlayacaktır. Ey insan! Nedir seni o kerim Rabbin hakkında aldatan? O değil mi seni yaratan? Bütün vücut sistemini düzenleyen ve sana dengeli bir hilkat veren? ve seni dilediği bir surette terkib eden, hayır, yanlış yapıyorsunuz. Siz tutup, dini, dirilip hesap vermeyi yalan sayıyorsunuz. Halbuki yanınızdan ayrılmayan muhafızlar var. O muhafızlar, değerli, şerefli katiplerdir. Yaptığınız her şeyi bilip yazarlar. İyi ve hayırlı insanlar, Naim cennetinde, nimetler içindedirler. Yoldan sapan kâfirlerse ateştedirler. Onlar yalan saydıkları hesap günü oraya girerler. Hem oradan hiç ayrılmazlar. O din gününün, o hesap gününün ne olduğunu sen bilir misin? Evet, bir daha söylüyorum. Din gününün ne olduğunu sen bilir misin? O, Kimsenin kimseye hiç fayda veremeyeceği bir gün. O gün bütün hüküm ve yetki yalnız Allah'ın